Kimlik bilgilerinizi koruyorsunuz. Sahte S M S'lere tıklamıyorsunuz. Bu güzel. Ama dolandırıcılar da seviye atladı. Biz de profesyonel oynuyoruz. bir. Sosyal medyadan, LinkedIn'den size özel bir portföyüm var diyenler varsa hemen sermaye piyasası lisansı var mı mutlaka kontrol edin. iki. Gerçek görünümlü sahte sitelere yönlendirilmeyin. Tarayıcıya bankam nokta com yazacaktınız. Eksik veya yanlış yazdınız. Google'da sizi bambaşka bir siteye yönlendirdi. Google'ın yönlendirmelerine güvenmeyin. Aradığınız şey her neyse tarayıcıya manuel olarak yazmaya üşenmeyin. üç. Deepfake ses ve görüntü dolandırıcılığı artık çok yaygın. Patronun sesinden gelen hemen şu I B A N'a ödeme yap talimatlarına güvenmeyin. Kurumsal şirketlerde iki kişi onayı kuralı artık bir lüks değil bir zorunluluk. dört. Ücretsiz V P N mi kurdunuz? Belki de klavyeye bastığınızda her şeyi kaydeden bir keylogger indirdiniz. Sadece güvenilir kaynaklardan uygulamalar indirin. Google Web Store'daki yorumlara değil, vermiş olduğunuz izinlere bir bakın. Ve beş. Sosyal mühendislik saldırılarına dikkat edin. Telefonla arandığınızda daha buyurun kimsiniz demeden kimliğinizi doğrulamanız isteniyorsa geçmiş olsun. Konuşmayı siz yönlendireceksiniz. Gerçekten bankanız dahi aramışsa telefonu kapatmayı kendinize kural edinin. Ve daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.